Ay efendim şimdi biraz kıyma söyledi. Ondan sonra maydanoz. Belki köfte, keşke patates söyleseydim. Kıymalı patates yapardım. Patates yok evde. Neyse, önemli değil. Ondan sonra çilek reçeli yapacağım. Kayısı reçeli yapacağım. İşte böyle insanların şeyiyle ekmeğiyle oynuyorlar. Gördün değil mi Adem? Heh. Yani. Niye Çağla Akalın'a da aynısını yapmadılar mı zamanında? Hala yapıyorlar çünkü Çağla bir tane. Tabii. İşte o yüzden dışarılardasınız. Kalacak eviniz yok. Kalacak bir... Hiç kimse sizi kabul etmiyor işte. Böyle yapıyorsunuz. Böyle yapıyorsunuz. Ne diyeyim efendim? Engeliyorum, engeliyorum. Başka şeylerden arıyorlar beni. Engelliyorum, engeliye, engeliye aman. Bu ne ayol böyle?
Şunları da sileyim de. Bu şey değil, dur bakayım.
Aman.
Ne yapacağım ya?
Ne gelmiş ayol burada?
Bunlarla mı uğraşacağım?
Aa. Ay doğalgazım gelmiş herhalde.
Hmm.
Aman. Ne gelmiş ayol burada? Aa.
Başka hangisi vardı? Şu muydu acaba?
Ay yağmur yağmadan bak görüyor musunuz? Her zaman şemsiyemi çantama alırdım. Şemsiyemi almamışım. Aa.
İşte böyle. Bunlar böyleler hayatım.
Aa Ebru. Gördün mü Vili bir oynadığımı?
Ellerine ne geçiyorsa. Ha, Şengül'ün üstüne atın. Şengül niye yapsın öyle? Zaten Şengül'ün şeyindeydim ben. Bir de Şengül'ün üstüne atın. Bir de Zeynep'in üstüne atın. Alakası yok. Arayan zaten o deli olan, kendimi deli zanneden, sizden benden akıllı olan.
O. Başrolde o. Ondan sonra Eki abiyle onu yönlendiren. Hiç uğraşamayacağım. Neyse şu bir dublem bitsin de mutfağa gireyim bari. Ha. Şu kayısı reçelini yapayım güzelce. Ondan sonra da kan şekerim düştü. En azından mutfakta oyalanırım. Hastalığım tutmaz. Böyle yapıyorlar. Geliyorlar benim yayınıma. Rahatsızlığımı unutayım diyerekten, nöbet geçirmeyeyim, sarı hastalığım tutmasın, sinir şeyim tutmasın diyerekten buraya geliyorlar, bana neler yapıyorlar efendim. Görüyorsunuz. Mutfağa gideyim, en azından oyalanayım. Yıkadığım bulaşıkları tekrar yıkayacağım. Antreyi, koridoru, banyoyu, her tarafı tekrar sileceğim, yıkayacağım. Ne konuşayım canım, ne konuşayım? Konuşulacak bir şey mi kaldı? Görmediniz mi neler yapıyorlar bana? Sahte fekelerle geliyorlar, bilmem kendi telefonlarıyla arıyorlar beni. Arayan kişiler de belli yani.
Oksiden de alamadım. Oksiden alsaydım şimdi sinirden saçımı boyardım. Ama yakardım ama şey yapardım. Uğraşırdım en azından saçımla. Ne olacak şimdi? Mutfağa gireceğim canım. Yıkadığım bulaşıkları tekrar yıkayacağım. Her tarafı sileceğim, yıkayacağım. Oksiden almayı unuttum. Oksiden olsaydı saçımı da boyayacaktım da yok. Karpuz alacaktım, unuttum. Unuttum derken yanlış şeyden geldim. BİM'e gidecektim. Bu taraftan geldim. Ben burada emek vereyim. Kanalımdan ben 5 kuruş para kazanmıyorum yani. Ondan sonra hoşuma gidiyor böyle çekim yapmak. Çekim yapıyorum, ediyorum. O arada unutmuşum efendim. Sokak röportajı yaparken. Oksiden olmadan olmuyor canım saçım. Görüyorsun değil mi Semih? Başıma neler geldi. Dünkü Kezban Lubunyalar benimle bak şey geçiyor. Matrak geçiyorlar.
Boş ver diyorsun da ekmek yediğim yere gelip hançer vurdular. Geldi 70 TL'lik kıyma söyledim. Bir tane maydanoz. 85 TL. Bayat ekmek koyacağım içine. Patates alsaydım kıymalı patates yapacaktım. Bırak patatesi, saçımı boyamak için oksideni alamadım. Unuttum. Karpuz unuttum. Görüyorsun Zeynep değil mi başıma gelenleri? Ondan sonra insanda iştah mı bırakıyorlar? Video aç. Ondan sonra yayın yap. Görüyorsun işte. Bu saatte değil ya Semih. Gündüz röportajımı BaysalTV kanalımdan izle. Yo, erken çıktım. Giderken taksiyle gittim, gelirken dolmuşla geldim. Sonra yürüdüm. Yukarıya çıkacaktım şeyden, merdivenlerden indim. Rotamı şaşırdım bunların yüzünden. Bana ne diyeyim? Merhaba Sude abla. Gidin Sude ablanın durumu yok.